Bugün aselkon Redstone marka tüfeğimizde 36,5 metre mesafeden şöyle hedefimizi çek. 66 namlu aselkon Redstone 3 şok 32 gram 7 numara şeyimizde 36,5 metre tam ölçtük oradan mesafeyi biz. 32 gram 7 numara hedefimize 70-70 hedefimize atış yapıyoruz. Sen at Emre.
At.
Tamam. Hedefimize gidelim. Şöyle kalemlerimiz arabada kalmış. O şekilde. Ben size saydıktan sonra saçma adet bilgisini vereceğim.